Evet arkadaşlar, Kaba Sakal'la beraber yine on çarpı yüz T L'lik bir bakiye çekilişi yapıyoruz. yüz T L bakiye on kişiye ne isterseniz alırsınız. O yüzden R P kodu, V P kodu vermek istemedim. Siz burada onları da alabilirsiniz tabi. Link açıklama kısmında tıklayıp kaydolup çekilişe katılabilirsiniz. Katılması çok kolay. Şuradan tıkladığınızdan gidiyor. Sonuçlanma tarihi de yaklaşık daha bir ayınız var. Elinizi çabuk tutun, bana çıkmaz demeyin.
Samira Mira e e voka voka e e nasıl bir mu var? Sim buradan giyirdiler. Ne yapacağız biz Adro?
Oğlum Shakira duysa, Shakira duysa davalık olursun bu arada.
Ne yapacağız biz Adro?
Şakasız.
E, Ben Şaki Shakira benim şarkımı benden çaldı kardeşim.
Bize öyle, öyle bir talimat gelmedi.
O zamanlar bebektim.
Senin şarkını sen de. Sen o zaman on yaşındaydın.
Hayır bebektim hatta ben onu içimden söylüyordum.
İçinden nereden bilsin tabi.
İnga e, inga inga e, inga ingara ingara inga dedim.
E, biz şey on yaşında ınga diyorsan bazı
İngara ingara keke.
bekleyelim burada gelecekler.
Yalnız buradan gelebilirler ha.
Kanka vururuz ya, level birde biz kazanıyoruz abi.
<laughs> Biz buradan gelecek.
Samira var yani. Level birde bu çar güçsüz. Takla atıp atıp kafasına kafasına vuracağım bunun lane'de.
Tamam E yeteneğini açtım.
Bak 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 bak.
Hocam arındır biraz. Buradan gelecek.
Vururuz ya, level birde biz kazanıyoruz abi. Samira var yani. Level birde bu çar güçsüz. Arındır değil, hayaletim var benim.
Hayır hayır. Hayır. Samira'nın arındırı hiçbir işe yaramadı da.
Kill Samira'da kaldı.
E bir levelde kazandılar.
Samira'da kaldı kill.
<laughs> E bir levelde kazandılar.
Aynı anda mı attın Ignite'la Arındır'ın şey pasifini?
Hayır.
Kestin level birde Burak'ı mı oynuyorsun oğlum? Vur. Ah. Ah. Q'un da döndü. Şuraya. Aferin.
İki kill aldım. Nani nani na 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 ropa ropa ra, e. E.
Vay arkadaş, bu kadar kolay mı mutlu olmak demiş şair. Adam iki kill aldı, hayat bayram şu an. Bir de erkekleri mutlu etmek zor derler. iki kill alan Burak'ıma bak, takla atacak.
Çok doğru bir laf. Hayat keçilere güzel valla. Yemek buldu ye. Kaya buldu tırman. Sataşan olursa da tekmeyi bas.
Burak'ımı sen mi seslendirdin kanka?
Yok o sözünü ben buldum. Onu da benden aldılar.
Onu da, ya oğlum sen de bir davalık et artık şunları yani.
Yok kanka. Yani ben tek başıma söylüyordum. Kimse beni takmıyor. En azından takan oldu.
Sen sınıfta sessiz şaka yapan çocuksun galiba. Bir arkadaşı tüm şakalarını çalınan böyle arkada oturan.
Evet bu doğru.
İşte o sensin galiba.
Paşam Samira focus please, thank you.
Hani arada farmlar var ya canım arkadaşım. Hani benim, ben Braum oynuyorum ya. Hani menzilim on ya.
Ya bu ne? Nasıl ses oğlum onlar? <laughs> Kaplumbağa çiftleşmesi gibi.
<laughs> Ya.
Kanka.
Ceren sakın öyle şeyler koyma.
Bana ne amına?
Sakın öyle şeyler koyma.
Aha. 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 Aha.
Aha.
Yanlış engage'in bedeli ağır olur bizim mahallede. Yanlış engage çok kolay cezalandırılır burada. Aman yapmayın çocuklar. İşte böyle double kill alıyoruz.
Oğlum çok güzel ikiliymiş lan.
Benim Braum oğlum yani değişmeyen lezzet. Hatta eskiden şey yapardık biz lisedeyken. Ejder katili Vayne, ejder katili Braum bot lane'i kanka.
Oy.
Tabii. Ligler o zaman tabii gümüş. <laughs> Yani ne, hiç oy yok.
Rezalet.
Kayıt atmayı bilmiyorum. A tuşundan haberim yok. A D C oynuyorum. O karanlık dönem yani. Ben kayıt atmayı iki bin on yedide mi ne öğrendim? Çok ge- geç kaldım yani.
İki tane kırmızı kol. Bunlara böyle güçlü zaman.
Kaç yıl A tuşunu bilmeden oyun oynamışım kanka.
Ad
Kaç yıl. Bu arada Vayne yetenek geliştirdikçe konuşuyor.
Adro.
Ne açtığını öğrenebiliyorsun galiba Vayne'in.
Adro.
Böyle bir olay vardı. Her şeye özel replik söylüyor. W geçiyor arındıran element. Q'yu geliştiriyor bir şey falan diyor. Hatta rakipken duyabiliyorsan bak güzel info verir. Ne açtığını öğrenirsin. Bir işine yaramaz ama havalı olur. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olup bir yorum bırakmayı unutmayın. Şu anda ekrana son videoya gelen bir yorum ve kanala abone olan son beş kişi geldi. Yayınları kaçıranlar için yayınlarda Westmaster Elo maçlarımızı geceleri yan kanala atıyoruz. Günde bir video sizi kesmiyorsa uğrayabilirsiniz. Alalım geri.
Alacağız değil mi?
Geri alalım neden? Öyle olmaz ama milyonlar var.
Alabilir. Ben tankım ama sıkıntı yok. Çok tank.
Ben değilim.
Ben, ben değilim.
Vur vur vur.
Biz bu senaryoyu yaşadık.
Ne güzel double attı lan.
Ya Samira'ya karşı, tamam mı? Ya daha doğrusu Nautilus Samira, Leona Samira, Rell Samira'ya karşı Braum win pick.
Hı hı.
Otomatik win. Yani bak hiçbir şey yapamıyor. Sadece geri kaçabiliyor. altı level'dan sonra belki bir şeyler yapabilecek ki o da mümkün değil. Braum'un ultisi Samira'yı kapatacak. Pasifi Samira için bela bir şey. Samira'yı net arındır girmeye zorluyor. Yani bitkinlik falan da atamıyorlar. Defansif bir büyü almak zorunda. Agresif kullanamıyor arındırını. E bu kimin işine yarıyor? Bizim işimize yarıyor. Yani Samira gördün. Korkuyorsun. Hemen desteğine koş. Hacı abi de Braum al. Braum al. Samira'nın ilacı Braum destek. yüzde yüz.
Yüzde yüz mü?
Ya kanka diğer çarlar mesela Alistar da çok güzel bozar Samira'yı. Blitzcrank çok güzel bozar mesela, anladın mı? Şakasız diyorum, Maokai destek aşırı bozar Samira'yı. Ama bana göre en verimli, en kolay, en rahat faydalanabileceğin destek Samira'ya karşı Braum almaktır. Değil mi?
Kanka tık tık çalışıyoruz.
Ona da oldu.
Atak speed'in güzelliğine bak. Şey geldi mi Eray? Senin bilgin vardır. Bu hayalet dansçıya buff falan geldi mi şu an?
Hayır dışı bak gelmedi galiba.
Hayalet dansçı bildin. Çekileyim ben, bir şey olmaz.
I'm gonna be...
Şaka yaptım aslas.
Anne çekilecek.
Aa! Gel buraya, gel buraya.
Manam yok.
Ya oğlum çekilsene. Beni baitledin.
Lan. Hayır beklemedim.
Ulan hook'u niye dojladın? Önümdesin diye düz yürüyordum.
Sen önünde, önündeydim. Sen Q'nun önüne geçtin. <laughs> Ne yapayım Allah Allah.
Eşekler yazdı adam bize. <laughs> Adam eşekler yazdı ya Eray. Bu arada Samira'nın arındır yok.
Bir dakika bir dakika dur.
Nautilus Ignite Flash yok.
Evet.
Şimdi keseceğiz bunları. Sen eşeklere ne diyorsun lan?
Tamam.
Çok sinirlendim.
Evet aynen bu ses tonuyla söyledim.
Kanka gel şimdi bu ses tonuyla rakibe dalacağız.
Hemen dal hemen. Agresif. Sür, full agresif.
Taklaya baksana. Taklaya geldi rakip aslas.
Full agresif.
Çok rahat ilerliyor oyun.
Hayat geçiremiyorum.
Karşı jungle bir bota mı gelse acaba? Hani üç kişiyi kesmek daha keyifli olabilir.
Ay, ama karşı jungle'ın hani piki Amumu olduğu için
Oğlum. E, sıkıntı mı?
sıkıntı bence ama
Yeterince iyi değil misin? Kendine güvenmiyor musun?
hani hani Amumu alan vuruyor ya, hani dot gelenmiyor ya.
Dodgelenmiyor mu?
Bekle.
Ha, dodgelenmemesi büyük bir...
Zıplayacağız.
Üzücü yani. Ultiyi atamıyor. Benim kazık atar var. Braum'un pasif var. Braum'un ulti var. E nasıl ulti açacak bu Samira? Hadi ultiyi açtı. Braum'un kapı var.
Vallahi kapım var. Kapı gibi adamım.
Yani Samira iki bin yirmide mi çıktı kanka? yirmi birde mi çıktı? İşte Braum da çok daha eskiden Samira'ya counter olarak oyuna eklenmiş.
Evet.
Aa, Nohut geldi. Tut beni oğlum Nohut. Aa, verdiğim en kötü karar olabilir.
Ne ölmedi rezalet.
Bence sen çekil. Demin konuştuk.
<laughs> Dur bir tane yük bırakayım, gerisi sende herhalde.
Demin konuştuk. Bak demin anlattık. Bu adam ulti atamayacak. Yani Samira mainler de yorumda belirtsinler arkadaşlar. E, <laughs> çok uğraştırmıyor mu bu Braum ya? Ben ne zaman bir Braum görsem kuduruyorum Samira oynarken.
Adro. Yeni Samira kostümüyle Samira oynayacak mısın?
Yok. Tabi oynayacağız. Bir çıkarsın yok abim. Penta atınca herhalde bir şey olacak yani.
Vadi değiştirecek. Aynen vadi değiştirecek.
Ne olacak bilmiyorum ama bir şey olacak penta atınca çok büyük ihtimalle.
Oy, yerden zombiler düşüp çıktığında zombi temasıyla Samira çıkıyormuş.
Yakışır kanka.
Yerden zombiler çıkıyor böyle.
Teması belli mi o kostümün bu arada?
Vadi. Yok değil.
Nasıl değil?
Değil. Yani sadece işte özel efektli Samira kostümü gelecek dediler o kadar.
Ama ya lazım ya. Char çok kolay penta atıyor. Bak Pyke mesela kolay penta atar. Diana bence çok kolay penta atamıyor. Ona bile yaptılar. Samira, Katarina bunlar daha rahat penta atan charlar. Master Yi.
Evet. Hocam sen onları iki, ikisi, ikisini de tek başına kes.
Ya ultisi döndü mü Nautilus'un?
Sana istediğin kostüm. Sana istediğin kostüm.
Nautilus. Kanka Samira'nın yeni kostümünü attırım sana.
Ama şu iki. Attı hadi hadi dal. Yap kes. İkisini de keseceksin ama dümdüz dalacaksın.
Şu an.
Korkaklık yok şu an. Başka türlü vermeyeceğim. Aa, ben geldim ki ben şu an ama. Şu an ya daldın.
Dalmazsın. Dalmıyorlar bana, ne yapayım?
Bir atarsak. Ha altmış. Mars.
Evet güzel izledin he. Donmadan mıydı? bin seksen p mi?
Ee, ben ne dedim sana?
Nasıldı?
E, e, dalmazsın dedim. Dalmadım. <laughs>
Seyir zevki nasıldı?
Ee, güzeldi.
Keyif aldın mı izlerken?
Aldım.
Ha, süper o zaman.
M D B dokuz. Neredesin abi?
Geldim hocam ben.
Hadi hadi çekin beni. Hadi hadi çekin. Aa, kalkan açıl.
Sıra bizde.
Aa!
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Kanka marş basmamış olabilir.
Gördün mü nasıl olmuş?
Bir sanayiye gitsen.
Aa, Adro Adro.
Sen bir ustaya görün. Senin yürüyen de sıkıntı var. Demin duydum ben.
Şansına diyor. Şans değil. Düşün. Aa, adam mı geldi?
Cellat mı geldi?
Aa adam geldi. Sen öldün.
Adro kuleyi al kuleyi.
Lan.
Oha nasıl oldu lan o?
İnan bilmiyorum.
<laughs> Ulan, yanlış bir şey yaptın ama oradan doğru oldu.
E, gerçekten ne yaptığımı bilmeden bir şey oldu orada. <laughs> Kanka şimdi ben olsan ne alırdın? Kraken mi? Mahvolmuş mu? İkisini de zaten alacağım. Hangisini daha önce alırdın?
Kraken, Kraken. Kraken yüzde yüz.
Kraken. Kraken Slayer. Ya of.
Hayat keçileri güzel vallahi bak.
Abim.
Helal.
Ya bir yerden sonra tabii Vayne abi bu. Bu üstünlüğü aldı mı kanka yani?
Bu arada kanka bir şey söyleyeceğim. V'nin bir tane tank build'i var. Adam West'te Master Elo'da ölmüyor ve sürekli bu iki, iki tane eşyasıyla tek atıyordu ya.
Ne kasıyor?
Kanka bak Guinsoo ya da bir tane daha böyle neydi? Kraken aldı galiba. Ondan sonra atıyorum kanka biz çok güçlüydük tamam mı? Adam gitti baş gardiyan zırhı aldı.
Tamam.
Gitti aklın son şey e, neydi o? Büyü direnci veren var ya saldırı.
Ama o da dinleye dinleye dövüyordur. Uzun sürede kesiyordur millete.
Sonra kanka gayet de çok vuruyordu valla.
O zaman kaç like'da o build'i deniyoruz?
Bilmiyorum. Hasar da yemiyor.
iki bin.
Hasar da yemiyordu kanka. iki bin olur. Onu yapalım bak çok mantıklı. Dal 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 dal.
Guinsoo pasifini çalıştırdı.
Evet.
Eşekler gaming. <laughs> Hadi bakayım tut. <laughs> Tutamadım mı? Ulti bakıyor bana.
Bak. Adro çok uzaklaştı. Kalkanı basamıyorum.
He, kanka öldüm. Ultim olsa görünmezliklerle bir şeyler yapacağım da. Hemen şöyle birazcık kaynak bulmalıyız. Mahvolmuş için ufak tefek şeyler var. E, biz artık A D C'leri tapa çıkartalım Ivern'le. Yeni Ivern'le Eray. Bu videodan sonra top lane'deki A D C'ler başlıyor artık arkadaşlar.
Oha nasıl ya?
Onu da duyuralım yani. Bot lane'de inceldik yeni eşyalarla. Şimdi birazcık diğer koridor oyuncularına acı çektirelim. <laughs> A D C'leri diğer rollerde mid'de top'ta bir oynayalım tekrar. Yeni halleriyle, daha güçlü halleriyle. altı yüz altın kazandık.
Adro alta bak.
Ben birini kestim.
Aa can dolduramıyorsun değil mi sen? Oha ha Guinsoo şey yaptı değil mi?
Yani. Burada takılıyoruz biz ama.
Adro hadi arkana bak.
Hocam. Bence tek tek gelmeyin ya. Dalacaksanız da beraber dalın oğlum. LoL bir takım oyundur oğlum. Bak mahvolmuşu bitti. Şimdi bu adamın yapacakları hoş mu? Tehlikenin ta kendisi geliyor.
Oy.
Aklın sonu alacağım bir de şimdi. Hadi durdur Vayne'i. Hadi bir durdur. Kalkan yay da alabilirim bu arada. Güzel build abi. O ilk vuruşlu Vayne'den sonra bu attack speed de hoşuma gitti. Ama o da güzeldi. O da keyifli bir build bu arada. İzlemediyseniz Caner zaten koymuştur. Kesinlikle o videomuza da bir bakış atın. Değişik bir tarz. Yani hastasına gider.
Yani bu bir zaten Samira Counter videosu. Bunu yapacağım. Oyunda böyle zorlanan karakterlere karşı mesela Samira'ya karşı oynaması zordur. Oh. Yani bir arındırımız olsaydı buraya oynardık tabi. Jace ne güzel dızladı kili, gördün mü? Bekledi bekledi bekledi. Tak güç darbesi.
Jeste mi sen seslendirecek?
Kanka yani keşke, çok isterim. Anlaşıyorduk tam da o gün işim vardı. Evet, red buff'ı aldım. Hayaletim var. Kaçın yani şu an.
Adro.
Çok tehlikeli bir şekilde geliyorum.
<laughs> Oğlum çok hızlı tetikliyor lan.
Aa, W yedim ya.
Adamı standa öldürüyorsun ha.
Jace. Enerji ver. Artık Samira'ya karşı ne alacağımızı öğrendik mi?
Gel.
Server. Öğrendik mi T R server'ı? Tamam. Ne alıyormuşuz Samira'ya karşı? Braum support, yanına da pasifini hızlı patlatacak bir nişancı. Tamam. Jinx, Vayne, Kai'Sa, Tristana, Lucian. Oynayabildi mi Samira? Shutdown aldı. Red buff'la geldi. İlk kanı aldı. Bende bitkinlik yok. Ona rağmen gördünüz. Bu ne oğlum, ulti atmadı mı daha bunlar? Fight bitti be.
Atmadı.
Rakip üçledi. Vadiyi de aslında ben seslendirecektim. O gün yine bir yoğundu.
Adro.
Hayır. O red benim olacak.
Adro.
Oldu.
Adro. <laughs> Adam sana kaçtı.
Oğlum manyak mısın Samira?
O sende. Keyfine bak. <laughs>
Jace'ine bak. Güç darbesi. Bekletmiş bekletmiş çakal. Hız ver. <laughs> Jace. <laughs> Çok eğleniyorum ya.
Ya.
Şu oyunu oynarken nasıl bu kadar eğlenebiliyoruz acaba?
Öyle dedin ki. Bana gelirsen bağlayacağım seni.
Güç vuruş. Kanka gel bota gidelim ya. En kötü iki ve beş.
Adro, Amumu taklidi yap.
Onu yapa. Onu da ben, bana gelme diyor orada. Bak açık açık konuşayım. Hani bundan haberim yok. Ben bazı o sendeydi diye biliyorum ben.
Ahri seslendirmeni yap.
Evet. beş yüz hasar yedi adam. Ona sağ tıkladığım için beş yüz hasar yedi.
Hadi kes, hadi, hadi kes.
Amu mu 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 mu. Oh. <laughs> Amu ne oldu ya?
Milyonların yanında kaynadı çocuk kanka. Enes. Samira, Samira. Bir Q yarı can yedin oğlum Samira.
Adro. <laughs> Çok komik yok oldu. Oha, pentakile.
Kaçamayacaksın sen de biliyorsun. Olmayacak o, olmayacak. Heh.
Gel. Adro. Beni anlatsın Android. Hadi Emumu.
Let's go.
Bize ver. Ne olur.
Ez. Ciz. Balyoz da <laughs> hadi oğlum.
Hayır.
Sen dolandırıcı bir insansın. Neden base'e girmedin?
Gireceğiz demedik. Gireceğiz demedik çünkü.
Enerji.
Yeter be! Sus artık!
Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Bayağı eğlenceli bir video oldu. Ne kadar vurduk ona bakalım. kırk dokuz K G G V P.